Şimdi Tanzimat Fermanı tebaaya çeşitli haklar veriyor. Çeşitli.
Aslına bakarsanız bir anlamda Tanzimat Fermanı'nın arkasında şey yok mu?
Hatta halk arasında
Avrupa Birliği ile bugün yak- yakalamaya çalıştığımız yakınlaşmanın ilk adımı değil mi aslında o?
Tabii tabii tabii. Özellikle bin sekiz yüz elli altı
gayet tabii, gayet,
Yani
fermanıyla tabii.
gayet, gayet,
Avrupalıların Türkiye'ye ya da padişaha yapmış olduğu baskı üzerine verilen bir takım haklar değil midir Tanzimat?
gayet tabii, gayet tabii.
Fatih aslında bunların hepsi çöküşten kurtulma çareleri.
Çağ arayışlarıdır.
İmparatorluk bir yuvarlanma içindedir.
Gidiyor, durduralım diyor.
Bu nasıl durdurulabilir?
Peki şimdi şunu biliyorum ben, biliyorum demeyeyim de bildiğimi zannediyorum diyeyim. Sizin yanınızda biliyorum demek çok ayıp da.
Estağfurullah, ne demek?
E, Tanzimat Fermanı okunurken e, bir de Fransızcası okunuyor.
Evet.
Türkçesiyle Fransızcası arasında ciddi farklar var.
Evet.
Fransızcası çok daha özgürlükçü.
Evet.
Fransızcasında çok daha fazla şey vaat ediliyor
Tabii.
Okunurken
ve büyükelçi, Batı'ya anlayacağı ediliyor ve büyükelçiler kendi ülkelerine Tanzimat Fermanı'nı rapor ederken diyorlar ki yani padişah öyle özgürlükler verdi ki inanılmaz diyorlar.
Batı'nın anlayacağı, Batı'nın anlayacağı. İnanılmaz.
Fakat aslında Türkçe fermanda bunlar yok.
<laughs> Gayet tabii.
Doğru mu?
Cümleye malum olduğu üzere diye başlar. Ondan sonra sıralar. Şimdi
Ya o zaman da bizim işimiz biraz Avrupa'yı kandırmakmış galiba.
gayet tabii hürriyet Osmanlı İmparatorluğu'nda izafi bir terkip. Parası olmayan bir adamın satın alma hürriyeti ne işine yarar?
Hiçbir şey yaramaz.
Tebai şahaneye bir takım haklar veriyorsunuz. Verin. Çünkü kanun esası balıkçı nizamnamesi kadar ilgilendirmiyor halkı. Birkaç...
Siz bunu hep söylüyorsunuz. Ne demek o? Niye? Niye ilgilendirmiyor?
Şimdi, şimdi,
Yani halka bir anayasa verip bir takım haklar vermek halkı niye ilgilendirmez?
şimdi halk bu hakkını nasıl kullanacak? Nasıl kullanacak? Görüyorsunuz ki, görüyorsunuz ki tek partiye bile tahammül edemiyor. Tek parti içinde de patlamalar var. Şimdi tek parti kendi içinde bölünüyor, çöküyor, yeniden kuruluyor. O zaman isim değiştirme yoluna gidiyorlar. Ama İttihat ve Terakki kökleşmiş bir isim. Ne yapalım? Terakki ve İttihat.
Bir şey değişiyor.
ismi değişiyor.
İsmi değişiyor.
Taksim tehir yapıyorlar.
Çünkü çünkü herkes bunu birbirine karıştırır. Niye Terakki ve İttihat? Niye İttihat ve Terakki? Bu üç tane yeni e, cemiyet nizamnamesini meydana getirmiştir. Bu çöküşten sonraki ilk kurulan Terakki ve İttihat Cemiyeti olarak kurulan e, cemiyetin tüzüğünün arkasında yemin vardır. Bu yemin Abdülhamit sene demek ki İttihat Terakki'nin çöküntüsü e, bin dokuz yüz ikilere evet.
Sene kaç?
iki tekaddüm. Çünkü bin dokuz yüz iki birinci Jön Türk Kongresi'dir. Buradan Damat Mahmut Paşa ve iki çocuğu Sabahattin Bey'le Lütfullah Beyler kaçıyorlar. Şimdi orada da Abdülhamid'e bir tazyik var. Ben yakın zamana kadar bu kaçışın sebebini bir türlü çözemezdim. Hatta Sina Akşin diyor ki burada İngilizlerin taraftarlığı var. İngilizlerin bir şeyi için, imtiyazı için Damat Mahmut Paşa aracı olmuştur. Abdülhamid bunu reddedince kaçarak bir nevi Abdülhamid tehdit etmiştir. Bugünkü kanaatim doğru. Ben de Sina Akşin gibi düşünüyorum. Onun arkasında, tüzüğün arkasında çok enteresan bir yemin şekli var. Bu yemin şeklinde diyor ki Abdülhamid iktidarda kaldığı sürece vergi vermeyeceğime, kanunlara itaat etmeyeceğime, vallahi billahi. Hatta isterseniz tamamını okuruz şimdi.
Okusanıza.
Okuyalım.
İttihatçı yemini.
Evet. Terakki ve İttihat olduktan sonraki yemin şekli. Şimdi hemen okuyalım. Çok önemli.
Bu yemini kaça kadar ediliyor? Hangi yıla kadar ediliyor Murat? Abdülhamit düştükten sonra da yemin, çünkü İttihatçının hep bir yemini var.
Bakın.
Ondan sonraki ayrı.
Şimdi, şimdi arz edeceğim onu da. Şimdi yemini. Tamam. Bu yemin nizamnameye zeyl olarak konmuştur. Heyeti Merkeziye azasına şimdilik teklif olunacak yemin suretidir. Sultan Abdülhamid Sani'nin idari keyfiye, yani istibdat idaresini böyle, evet, keyfiye ve müstebidesi devam ettikçe,
Keyfi idaresinde. Baskısı.
Kanun-ı Esasi Osmani'nin ahkamı mevki icraya vaz olunmadıkça,
Yani askıdaki anayasa tekrar uygulanmaya
Duamaya koyulmadıkça.
uygulama, Hükümeti Osmaniye'ye arzı dehalet ve hizmet etmeyeceğimi,
konmadıkça, içine girmeyip, şey, ilişkide bulunmayıp
daimen makasidi cemiyete sadık ve hadim kalacağıma, cemiyetin amaçlarına bağlı kalacağım, esrar-ı cemiyeti ifşa etmeyeceğime,
cemiyetin maksatlarına hizmet edip bağlı kalacağını.
Sırlarını ifşa edeceğim.
evet, ve cemiyet namına gönderilen ianatı, yani bağışları, derhal cemiyete teslim edeceğime din ve namusum üzerine yemin ederim.
Bağışları.
Silah da koyuyorlar değil mi?
Silah tahlifte, tahlifte,
Tarif.
Ne, nerede?
tahlifte, yani cemiyete kabul, kabul.
O ne? Kabulde.
Şimdi fermanı böylece anlattıktan sonra misak nedir ona geleceğiz. Yine anayasa biliminin temel kurallarından biri. Tebaa direnir.
Yani idare edilenler direnir, hükümet edene, idare edene karşı bir takım haklarını zorla alırlar. Buna da biz misak deriz. Misak-ı millide olduğu gibi. Veya Kanun-u Esasi'nin tekrar ihya edilmesinde olduğu gibi.